Arkadaşlar şimdi maç başlığı tekrarını göstereceğim. Geliyor böyle. Maçımız geldi.
Things are looking good for our boys as they go for their well-earned break.
Bak böyle 1-0 git.
Let's keep this up.
Bu. Şimdi birazdan göstereceğim tekrarını. Birazdan göstereceğim tekrarını ve golleri göstereceğiz. Batshuayi. Bu sefer İrfan Can Kahveci. Rossi. Batshuayi! Aziz teşekkürler. Aziz teşekkürler. Ve başlıyor adamlar. Batshuayi. Ve Fenerbahçe kadrosuyla oynuyoruz. Sonuç yapıyoruz yani. Fenerbahçe kadrosuyla. İlk golü Petro attı. Göstereceğim şimdi. Birazdan maç içinde Batshuayi. Batshuayi. Sefer içinde. Rossi. Rossi gol! Diego Rossi. Diego Rossi. Kendisi aldı. Yani Batshuayi'nin verebilirsi kendisi de şut derledi. Sivasspor maçı gibi.
Okay. After 53 minutes,
Prese vurdu. Sivasspor Fenerbahçe izlemeyenlere öyleyse YouTube kanalda izleyebilirsiniz. Yıldız'da varsa istediyseniz ya da Fenerbahçe Sivasspor maçı özeti derseniz çıkar. İrfan Kahvesi'nde. Joao Pedro! Joao Pedro! İlk golü göstereceğim. Maç bitecek şimdi. 8'e 58 görüyorsunuz sizi. Ve başka videolar daha gelecek.
match was 71,500.
27 abonesi var. 28'e yükselirse bir başka videoda çekeceğim. Siz de birlikte. Ben de size abone olacağım. Söz. Söz veriyorum. Ben de size yapacağım. Harika vurdu gördüğünüz gibi.
Batshuayi. Orta yapıyor João Pedro. João Pedro. Maç bitmek üzere. Batshuayi. Arkada uzatmak istedik ama olmadı. Öyle uzatmak istedim ben. Aslında goldü ama neyse. Olmaz. Şurada zaten 4-0 yeniyoruz. Biz de bir tane birisini 5-0 yenmiştik. Onu da olacak ya da Batshuayi. Gol. Ama şeye baktım. Evet. Maçımız çok güzel 70 an gol yapıyoruz. Şimdi Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Uzattık Rossi'ye doğru. Rossi'ye geçmiyor. Şimdi kahveci burada kaydı arkadan. Ben sert kaydı. Orada göründü. İyi şey yaptım. Kadın kahveciye sanki Sivas Spor maçı gibi oldu sanki öyle. Sivas Spor maçında da eskiden öyle sarı kartı iptal etmişlerdi. Öyle öyle. Batshuayi, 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 Batshuayi aşırtma denedi ve dışarı gidiyor. Bitireceğim. Başka bir video çekemeyeceğim çünkü başka bir yere gideceğiz. Ve yarın belki çekebilirim. Bilmiyorum. Orta kötüydü. Ve Batshuayi ortasını yaptı. Rossi gidiyor Rossi. 6-0 oluyor. Rossi. İşte gol ışıkları. Rossi. Çok güzel gol. Batshuayi orta yapıyor.
Batshuayi faul yaptı. Bunu ben yaptım. Gerçekten ben bunu yaptım. Hakem ısrar ediyor. Bir daha yapma falan diyor. İşte tekrar.
Substitution taking place.
Ama kardeşim. Bir tane başka bir arkadaşlarımızla da free kick challenge yapabiliriz. Yapabiliriz. Belki yapabiliriz ama bilmiyorum. Belki yapamayız çünkü okullar var biliyorsunuz. Bazıları okula gidiyor, bazıları okula gitmiyor.
6 added minutes has been indicated.
Çünkü büyükler bazıları. Ama ben yaptım. Ben ısrar etmiyorum çünkü öyle olanlara. Ama bir like gelir mi? Bir like gelir mi? Gelirse size like atacağım. Abone olacağım. Her şeyinizi beğeneceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi bu golü sizin için yapıyorum. Ve arkadaşlar birazdan başlayacak ama uzun süre bitmedi maç. Son dakikalar gol attı. Ve maç bitince görüşürüz. Maçın ilk golünü göstereceğim. Hem de göstereyim ilk golünü. Belki göstermez ama bilmiyorum. Gösterirse bilmem yani. 93 bitirdim. Ben 93'te. Böyle söylüyorum. Bir hadi konuşuyoruz ve gollere bakacağız. Gol atan oyuncu. İlk golü de Rossi böyle bu Batshuayi attı ya. Batshuayi'nin arasında şey attı, neydi?
And it's ended on an even today.
Petro attı. Ve görüşürüz. Bay bay.